Selam arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Video uzamasın. Neler yaptım? Yani biraz bugün yaptım. Biraz da dün yaptıklarımı göstereceğim. Bunu dün çözdüm. Yani kaç geldi? 20'ye 2 geldi. Şu an ışık yeterli değil biraz. Yani karanlık gözüküyor olabilir. Neyse 20'ye 2 geldi. 2 yanlış. Gerçekten salak bir yanlış. Bak ne yapmışım ben? 12'ye 6'yı çarptığında 72 gelmiyor mu? Ben 60 yazmışım. Hangi kafayla yazmışsam. 12'ye 5 gibi düşürmüşüm. Hangi kafayla yapmışım bilmiyorum. Neyse buralar güzel gitmiş. Böyle. Yani sorular gerçekten sağlamdı. Yani 7. deneme ama çok sağlamdı sorular. Ben bunu niye yapmamışım? Ben buna bugün bakayım ya. Sanki dün baktım diye düşündüm ama bakmamışım. Tamam bugün bakarız ya. Ben niye bakmadım bu soruya? <clears throat> Böyle. Ya bu soru kolaydı. Yani yapana kadar gözüm çıktı. Yani çözerken yapamadım. Yani sonradan yaptık. Ya basit bir soru ama yapamadım nedense. Öyle işte. Yani burada da çok gereksiz bir hata. Ben 3K'yı almam gerekirken ben 5K'yı almışım. Yani B'ye kadar 3K ediyor ya. Yani ben 5K almışım. Ondan dolayı işlem hatası oldu tabi. Böyle. Böyle sorular. Yani çok sağlam bir soruydu yine. Ya geometrisi acayip sağlamdı ya. Gerçekten sağlam sorular. Güzel sorular. Yani bayağı güzeldi ya. Geometrisine bayıldım diyebilirim. Bu soru ayrı bir güzel, bu güzel. Yani katı cisimlere başladım. Yani bunu çözmeye çalıştım. Yani biraz çözebildim, biraz çözemedim. Daha öğrenmedik demek ki. Öğrenmem gerekiyor. Neyse böyle. Bunu kenara indirelim. Gel buraya, gel gel gel. Sonra ne yaptım? Bak geçen sene elimde bu vardı. Bunu fazla çözmemiştim. Yani elimde kaynak zaten kalmadı düzgün. Bunu çözeyim dedim. Ya bir yere kalem indirdim. Evet, tam kalemi açabildik. Buradan başladım böyle. Bunu 2 günde çözdüm. Yani şu an göstereceklerimi 2 günde çözdüm. Öyle. Yani güzel sorular vardı. Basit sorular vardı. Ama güzeldi. En azından integrali tekrar hatırlamış oldum. <clears throat> Böyle. Böyle güzel sorular, sağlam sorular vardı. Bir tane güzel bir soru vardı. Nerede? Bugün çözdüm bunu. Gerçekten çok sağlam bir soruydu bence. Yani görmesi zor bir soru.
Öyle işte buraya kadar çözdük. Bunu da kenara indireyim. Bir de elimde problem diye bir kaynak kalmadığı için bunu çözeyim dedim. Ya biraz altta çözümleri var ama ben çözümlerine bakmadan çözüyorum tabi. Yani çözümlerden de zaten bir şey anlamıyorum baksam da. Böyle başladık buradan. Bu da sınavda çıkmış bir soru. Yani netleştirmiyor bugün maalesef. Ama böyle işte. Yani çözümler bu kadar. Benim yaptığım bu kadar. Yani çözümlere bakıp da işlem yapmamak gerekiyor. Neyse. Ama güzel sorular yine vardı diye böyle. Bu da sınavda çıkmış bir soru yine. Yani basit sorular gördüğünüz gibi ya sınavda öyle abartılı sorular çıkmıyor. Neyse. Buraya kadar çözdüm işte. Burada da bıraktım. Bu kadar. İşte bunları yaptık. Yani bir de katı cisimlere başladım dediğim gibi. Video izliyorum şu an. Yani videolar ilerledikçe belki katı cismi yapabilirim. Ama şu an yapamıyoruz. Ama görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet.